Merhaba arkadaşlar, ben Hakkuş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tebilon'la ortaklaşa işbirliği yaparak hazırladığımız haqqus Vega isimli sistemi sunuyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle sistem bana gelmeden biz te parçaları tek tek çalıştık. Elimizde mümkün mertebe stok adedi çok olan ürünleri seçmeye çalıştık ki bu kampanyadan herkes faydalanabilsin diye. Öncelikle sistem parçalarını Akakçe'den girip tek tek topladığınızda on üç bin T L civarına geliyor. Burada bir anlaşalım arkadaşlar. Siz parçaları tek tek topladığınızda iş oradan topladığınız bütçeyle maalesef ki bitmiyor. Bunun bir montaj kısmı var, format kısmı var. Şimdi bilen arkadaşlarımıza lafım yok ama piyasada bilmeyen, bilgisayardan anlamayan bir kesim var arkadaşlar. Bu sistemleri birçok yaşı küçük arkadaşlarımız alıyor ve ailesine direterek aldırıyor arkadaşlar. Ve birçok ebeveyn hala internetten alışveriş olayını kendi kafasına sindirmiş değil. Yani bu sistemi Akakçe'den girip on üç bin T L'ye de toplayabilirsiniz. beş yüz T L altına. Ama dediğim gibi sadece on üç bin T L ile maalesef ki bitmeyecek. Bilmeyen arkadaşlarımız bilgisayarcıya gidip bir format ücreti, bir montaj ücreti vesaire bunlar da çıkacak arkadaşlar. Ve gittiniz gaz, benzin falan, zaten onları hiç saymıyorum. Montaj esnasında vesaire bir problem çıktı da yaşadığınız psikolojik depremde bunun cabası arkadaşlar. Sistemin birçok firmadaki muadil fiyatlarına baktığımızda da genelde on dört, on dört buçuk, on beş diye gidiyor. Onun için haqqus Vega sistemini Tebilon'dan aldığınız zaman size nasıl gelecek? Öncelikle bir koli içerisinde kutularınız sağlam bir şekilde paketlenmiş, güzel bir şekilde kargolanıyor. Burada önümde görmüş olduğunuz parçalar kasa içerisine maalesef ki montajlı değil. Bunu her videomda belirtiyorum çünkü bizi takip eden bir kemik kitlenin haricinde bir de YouTube'da sistemi yeni görüp yeni kanalımızı keşfedip gelen arkadaşlarımız oluyor. Siz bu sistemi aldığınızda arkadaşlar kasanın içerisinde bütün parçalar ekran kartı haricinde Tebilon tarafından profesyonelce montajlanıp gönderilecek. Sisteminiz gelip sizin elinize ulaştığı zaman siz sadece ekran kartını kasanızın içerisine takıyorsunuz ve içerisinde Windows'un deneme kopyasıyla birlikte geliyor. Siz sadece oyunlarınızı yükleyip hazır bir şekilde oynamaya başlıyorsunuz. Yine aynı koli içerisinde parçalarınızın boş kutuları, garanti belgeleri, içindeki ek aksesuarlar vesaire ne varsa geliyor arkadaşlar. Ve sistemde kullanılan parçalar minimumda iki yıl garantili, S S D'miz misal beş yıl garantili. Bir problem olduğunda hem markayla iletişime geçiyorsunuz hem de satıcısı olduğu Tebilon'la iletişime geçerek onlardan da yardım isteyebiliyorsunuz garantiye gönderim hususunda. Şimdi gelelim sistemin içerisindeki parçalar arkadaşlar. İşlemci kanadında Intel'in on bir bin dört yüz F isimli işlemcisi kullanılmış. İşlemci altı çekirdek on iki izlekten oluşan kuvvetli bir işlemci. iki nokta altı gigahertz temel frekansının yanında ihtiyaç olduğu halde dört nokta dört gigahertz'e kadar kendini boostlayabiliyor. on dört nanometre transistör aralığı bulunan işlemcide L üç on bellek on iki megabayt.
altmış beş watt'ta T D P değeri sunuyor. Yani bu işlemci hem birçok ekran kartını çok rahat bir şekilde besleyebileceksiniz. Hem de arkadaşlar yayın yapmak isteyen arkadaşlar, video render'ı vesaire çıkartmak isteyen arkadaşlar için en önemli yardımcı araçlardan bir tanesi işlemciniz olacak. Anakart tarafına geldiğimiz zaman Gigabyte'ın H beş yüz N M H model anakartı kullanılmış. L G A bin iki yüz soket yapısında olan anakart üç bin iki yüz megahertz'e kadar RAM desteği verebiliyor. Bir adet P C I dört sıfır X on altı ekran kartı çıkışı bulunan anakartın üzerinde iki adet RAM slotu, bir adet de M iki slotu bulunuyor. Yani şöyle baktığınız zaman on birinci nesil işlemcili bir sistem kuruyorsanız fiyat performans bandında kullanabileceğiniz, işinizi görebilecek en kaliteli anakartlardan bir tanesi. Anakartın her RAM slotuna otuz iki gigabayta kadar RAM takabiliyorsunuz. Yani çift slotta size altmış dört gigabayta kadar RAM desteği veriyor. RAM desteğinden devam etmişken RAM kanadında kullanılan RAM'lerimiz iki adet sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz G L on altı A Data'nın X P G Hunter isimli RAM'leri, kendi üzerlerinde soğutucu blokları bulunuyor. Maalesef R G B bulunmuyor. Fiyat performans bandında zaten bir sistem yapıyorsanız arkadaşlar R G B'den bir tık kısmanız gerekiyor. Sistemin depolama tarafına geldiğimiz zaman Western Digital'in Blue serisi N V M M ikisi kullanılmış. beş yüz gigabayt olan N V M M ikide üç bin beş yüz megabayt bölü saniye okuma, iki bin üç yüz megabayt bölü saniye yazma değerlerine sahip. Gelelim sistemin en can alıcı parçasına. Sapphire'in PULSE serisi R X altı bin altı yüz ekran kartı kullanılmış. Ekran kartımızda G D D R altı sekiz gigabayt video belleği bulunuyor. yüz yirmi sekiz bitlik bir veri yolu genişliğine sahip olan ekran kartımızın iki bin üç yüz seksen iki megahertz çekirdek hızı bulunuyor. Maksimum çekirdek hızına baktığımız zaman iki bin beş yüz doksan üç megahertz'e kadar çekirdek hızı çıkabiliyor. P C I dört sıfır desteği bulunan kartta F S R desteği de bulunuyor. Şu anda birçok oyunda F S R desteği bulunuyor arkadaşlar. Ekran kartının yapısının küçük olduğuna bakmayın arkadaşlar. Çift soğutmada altı bin beş yüz altı bin altı yüz gibi kartlar çok ekstrem ısınmayan kartlar, serin çalışan kartlar. Bu sayede kasamızın içindeki soğutmayla çok rahat bir şekilde, serin bir şekilde çalışacağını düşünüyorum. Bunu da oyun testlerinde zaten göreceksiniz. Sistemin kasa tarafına baktığımız zaman Performax'ın Zergon modeli kullanılmış. Bu modeli biz daha önce kurduğumuz sistemlerde kullanmıştık ve başarılı bir sonuç almıştık. Ön tarafında üç tane, bir tane de egzoz kanadında olmak üzere dört tane fan bulunuyor. Kenar tarafında bir adet temperli cam bulunuyor. Diğer yan tarafı da metal kapaktan oluşuyor. Kasanın içerisinde yine Performax markasına ait altı yüz elli watt seksen plus bronz sertifikalı bir P S U geliyor. Aynı zamanda bu P S U aktif P F C de destekliyor ve buradaki parçalarımızı güç bakımından çok rahat besleyebilecek bir P S U.
Evet arkadaşlar, sistemimizi kurduk ve ilk oyunumuz Far Cry altı ile sistem testlerine başlıyoruz. Öncelikle şuradan bir grafik ayarlarını göstermek istiyorum. bin dokuz yüz bin seksen kalite kısmına girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bütün ayarlar ultra'da arkadaşlar. Sonraki sekmeye girdiğimiz zaman dikey eşitleme kapalı. F S R modda performans modunda arkadaşlar ortalama dört gigabayt civarında bir video belleği kullanımı söz konusuymuş. Şimdi şöyle bir oyuna başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi oyunun biraz ortalarından başladım. İlk kısımlarında yüz F P S üzerinde alıyordum ama şu anda ormanlık bir alanda olduğum için dokular daha fazla ve arkadaşlar yüzde altmış beşlik yüzde yetmişlik bir ekran kartı kullanımına elli dokuz derecelik bir grafik kartı sıcaklığı var. Şu anda ortalama yüzde elli işlemci kullanımına da altmış yedi altmış beş civarında bir işlemci sıcaklığımız mevcut. on iki gigabayt bir RAM kullanımımız mevcut. Şu anda aldığımız F P S gördüğünüz gibi doksan sekiz doksan dört, bakın yüz oldu. Hani dokuların düştüğü yerlerde yüzlere falan çıkıyor ama doksan F P S de ultra ayarlarda gerçekten böyle bir sistem için muazzam diyebilirim ki zaten ekran kartımızın muadili R T X üç bin altmışın rakibi. Evet, şuradan bir arabayı çalalım arkadaşlar. Siz de bu arada F P S'leri ve sıcaklıkları takip eden arkadaşlar. Evet, şurada bir asker var. Bunları bir tepeleyelim. Askerlerin yanında siviller de gitti. Dur şuradan bir inelim. Bu adama bir tane asker varmış burada. O silahı bana verir misin?
Silah nerede? Adamı kucakladık. Silahı ortada yok. Evet, adamı atalım. Normalde adam elinde tüfek var değil mi? Şuradaki adamın üstüne bakalım. Evet, bize sadece kurşun veriyor. Tüfeğini maalesef alamadık arkadaşlar. Evet, biri geldi. İn aşağı in. Evet, in aşağı. Bunun arabasına binelim. Şu camı bir kıralım. E tam silahı bırak artık. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Far Cry altıda aldığımız F P S'ler ortadan seksen ve yüz F P S dolaylarında bir F P S alıyoruz. Sanırım şuradaki askeriyeye saldıracağız. Şöyle bir hemen askeriyede bir çatışma yaratalım. Bana bak, köpek de var bak. Ha, köpeğe de vurdum. Şurada bir yerde bir tüfek olacaktı. Başka asker yok mu lan kocaman yerde? Şuradan bir merdivenden çıkalım. Burası şu anda tehlikeli bölge olarak gözüküyor. Aha. Hey, sniper vardı. E, sniper nerede? Ya böyle oyun mu olur arkadaş? Adamın öldürdükten sonra elindeki silah kayboluyor ya. Böyle bir şey var mı? Adamın elinde sniper vardı. Belki ben onunla oynamak istiyorum. Çıldırttı beni şu anda ya. Adamın elindeki sniper kayboldu. Böyle bir saçmalık yok ya. İlla bana diyor ki oyunun ilk etabında sen tabancayla git. Sen koskoca askeriyeye gir. Bak adamın elinde tüfek vardı, gördünüz mü? Ama maalesef ki adam öldükten sonra kayboluyor. Far Cry altı benim için bitmiştir arkadaşlar. Değerler üstteki gibi. Evet arkadaşlar, bir sonraki yüksek grafikli oyunumuz God of War. Şu anda grafik kartı kullanımı yüzde seksen beş yetmiş dört derece gibi bir grafik kartı sıcaklığı mevcut. İşlemci kanadına geldiğimiz zaman işlemcinin yüzde seksenini doksanını kullanıyor ve yetmiş yedi derecelik bir işlemci sıcaklığı, yetmiş sekiz derecelik bir işlemci sıcaklığı var. Tabii şöyle söyleyeyim, seksen derecelik bu sıcaklığı mimar arkadaşlar içerisinde çıkan stok fan normal şartlarda sıcaklık değerleri için yeterli değil ama daha iyi bir soğutucu alana kadar bizim işimizi rahatlıkla görecektir. on bir gigabayt civarında bir RAM kullanımı var. yüz on beş F P S. Şöyle bir ayarları göstermek istiyorum size. Görüntü kanadına geldiğimiz zaman ekran kartımız altı bin altı yüz. Görüntü modu çerçevesiz diyor. Çerçeve oranı otomatik dikey eşitleme kapalı arkadaşlar. Burada D L S S'i tabii ki R T X bir kartımız olmadığı için desteklemiyor ama A M D bir kartımız olduğu için Fidelix F X Super çözünürlüğü destekliyor. Bu şu anda performans modunda, işleme önceliği kısmını şu anda ellemeyeceğim arkadaşlar. Şuradan grafik kalitesine geldiğimiz zaman bütün ayarlar gördüğünüz gibi ultra, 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 hepsi ultra arkadaşlar. Şu anda oyunu ultra ayarlarda oynuyorum. Şöyle bir oynayalım arkadaşlar birazcık. Şöyle ilerleyelim, bir bakalım F P S'lerde ne kadar bir değişim olacak. Şu anda altmış yedi F P S'e kadar düştüğünü gördüm. Şu an yetmiş iki yükseliyor. Yer yer duruma göre birazcık farklılıklar oluyor arkadaşlar. Şöyle inşallah bir, e, canavara falan denk gelirsek bir savaşalım. Şurada bir şey varmış. Oku evlat. Bizim okuma yazma yok bu God of War'da okuma yazma yok. Her şeyi oğluna okutuyor arkadaşlar. Şu anda grafik kartı kullanımı gördüğünüz gibi yüzde doksan dokuz. Evet, savaş kısmına şu anda geldik. Gelin bakalım. Gel. Ah, hemen büyü, hemen büyü. Bir saldırma bak. Elim tuşa değdi arkadaşlar. Şunlara bir saldıracağım. Bam bam, gel gel gel. Gel. Aha, nereye uçtu la o?
Bir gelir misin? Yok, bununla biz bunu öldüremeyeceğiz. Kılıçları çekelim. Gel. Gel. Oğlan ok at. Aha. Ne oldu lan? Karanlık oldu. Aha. Neredesin? Gel buraya. Ha. Dur sana bir büyü çekeyim şöyle. Bam diye. Tependen aşağı ateş yağmurları. Bunu alamıyoruz mu? Nereye gitti o ya gene? Şunu bir öldürelim. Bir tanesi kalsın. Buna da şöyle bir bam diye bir vurursak diyecektim. Kaçtı adam lan. Adam büyüden kaçtı değil mi? Dur buna balta çekelim. Baltada şu büyümüz varmış. Bunu bir kullanalım. Hah, tamam. Bu da öldü. Oyun içerisinde F P S'lerde minimal düşüşler tabii ki oluyor. Bu özellikle savaş kısmında arkadaşlar. Ben de fark ettim. Arada bir gözüm kaydı. Ama genel anlamda ultra ayarlarda olduğunu da düşünürsek herhangi bir sıkıntı yok. Şuradan bir ayarlar kısmına tekrar girelim. Görüntü diyelim arkadaşlar. Şuradaki performans modunu ultra kalite yapalım. Geri tekrar oyunumuza bir dönelim. Evet, tabii ki biraz F P S'te farklılık oldu arkadaşlar. Biraz altmış sekiz yetmişlere falan değişti. Az önce seksen doksanları falan görüyorduk böyle düz koşarken. O ayarı performans ve ultra kaliteye getirdiğiniz zaman böyle değişiklikler oluyor. Ben bunu geri tekrar dengeli yapayım. Buradaki çözünürlüğü kapattım arkadaşlar. Şu anda işleme önceliğini yüzde yüze aldım. Şöyle bir geri tekrar çıkalım. Evet, bakın görüntüde, grafikte bayağı bir fark etti. Ama F P S'imiz de şu anda elli beş, elli altı, altmış üç gördüğünüz gibi biraz F P S'imiz de biraz kayıp oldu ama grafik kalitesinden ödün vermeden oyun oynamak istiyorsanız demek ki bu ayarlarla oynamanız gerekiyor. Şu anda adamın teni dokusu bile değişti arkadaşlar. God of War bu şekildeydi. Sıradaki oyunumuza bakalım. Evet, bir sonraki oyunumuz Forza beş arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir ayarları göstermek istiyorum. Dikey senkronizasyon kapalı, tam ekran açık, kare hızı açılan çeşitli, yani sınırsız arkadaşlar. F P S göster kapalı. Buradan geri bir grafikler tarafına gelelim arkadaşlar. Ultra yüksek, ultra açık, yani şöyle söyleyeyim, ayarlar en yüksek ayarlarda. Evet, şu anda bench modundayız arkadaşlar. Kare hızı limitini falan hepsini kapattım arkadaşlar. Şu anda yedi gigabayt civarında bir video belleği kullanımı var. Video ekran kartının yüzde doksan sekizini kullanıyor. yetmiş üç derece, otuz dokuz işlemci kullanımına da altmış beş derecelik bir işlemci sıcaklığımız var. İşlemci ve grafik kartı sıcaklıkları genel anlamda güzel arkadaşlar. on iki gigabayt RAM kullanımı var. Şu anda aldığımız F P S gördüğünüz gibi altmış sekiz, yetmiş, yetmiş dört, yetmiş dokuz, sekseni gördüm şu anda. Bak gittikçe de artıyor. seksen sekiz, doksan, doksan bir. Bu arada ayarlar ultra ayarlarda arkadaşlar. seksen iki, yetmiş dokuz, altmışa düştü, altmış sekize düştü, yetmiş beş, altmış doksan arasını rahatlıkla gördük arkadaşlar oyun içerisinde.
Evet arkadaşlar, ekranda ayarları görüyorsunuz. Önerilen ayarlar ultra, mevcut ön ayar ultra'da, iki eşitleme kapalı. Bütün ayarlar ultra'da. Bu sistemi aldığınızda ortalama yetmiş iki F P S dolaylarında bir Forza deneyimi yaşayacaksınız. Şimdi isterseniz sıradaki oyuna bir bakalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki sistem zorlayan oyunlarımızdan bir tanesi de R D R iki. R D R ikide gördüğünüz gibi grafik kartı kullanımı yüzde doksan dokuz, altmış yedi, altmış sekiz derece, daha yetmişi çok şükür görmedim ekran kartında. dört gigabayt bir video belleği kullanımı var arkadaşlar. yüzde kırk beş işlemci kullanımı altmış dört derece, sekiz gigabaytlık bir RAM kullanımı var ve aldığımız F P S seksen beş. Şöyle öncelikle bir settings kısmından ayarları bir göstermek istiyorum size. Grafik kanadına geldiğimiz zaman bin dokuz yüz yirmi bin seksen yüz kırk dört full ekran dikey eşitleme açıkmış arkadaşlar. Bunu kapatalım. Geri kalan ayarlar oyunun bana öngördüğü ayarlar. Ultra, X dört, Medium, High, Ultra, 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 Mirror Quality High, su kalitesi Medium, F X A kapalı, M S A kapalı arkadaşlar. Oyuna, oyunun bana öngördüğü ayarlarla bir giriş yapıyorum. Evet, şu anda aldığımız F P S seksen sekiz arkadaşlar. Sıcaklığımız ekran kartının evet şu anda yetmişi gördü ve yüzde yüz kullanım neredeyse. Atımızı çağırdık. Atımıza şöyle bir binelim. Şurada kırmızı bir şey var. Ona doğru şöyle bir gidelim arkadaşlar. doksan, seksen sekiz F P S'te değişiklik gösteriyor. Neyim var? Silahım yok. Kementim var arkadaşlar. Şuradan suyun kenarından kenarından. Kırmızıya bir bakalım haritada. Çok uzaksa gitmeyelim diyecektim. Harbiden de uzak bir yerde herhalde. Bakıyorum şöyle. Evet, biz buraya tik atmışız herhalde. Evet arkadaşlar, RAM kullanımı şu anda sekiz gigabayta çıktı. Gördüğünüz gibi ekran kartı sıcaklığı biraz oynadıkça arttı arkadaşlar. yetmiş dörde falan fırladı şu anda. Evet, şu geyiği yakaladık arkadaşlar. Şuradan bir hemen işini bitirelim. Postunu alalım. Ortalama sekiz gigabayt RAM kullanımı var. doksan yedi, seksen beş, seksen altı ortalama aldığımız F P S'ler arkadaşlar. Oyun içerisinde siz de zaten takip etmişsinizdir. Lafı çok uzatmaya gerek yok. İsterseniz başka bir oyuna bakalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki sistem yakan oyunumuz Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Şu anda yüzde doksan dört bir grafik kartı kullanımı var. yetmiş üç derece ekran kartı sıcaklığı. Oyuna daha yeni giriş yaptık arkadaşlar. Şu anda altmış dörtlük bir işlemci kullanımına da arkadaşlar yetmiş üç derece işlemci sıcaklığı var. sekiz gigabayt bir RAM kullanımı var. Ortalama aldığımız F P S elli üç. Tabi hangi ayarlardayız onu da göstereyim arkadaşlar. Grafik tarafına geldiğimiz zaman Quick Preset Ultra arkadaşlar. Bir sonraki adım zaten Ray Tracing ama Ray Tracing bir kartımız olmadığı için Ultra ayarlarda deneme yapmak durumundayız. D L S S kapalı. Fidelix'i performans moduna aldığımız zaman arkadaşlar birazcık grafikte düşüş oluyor. Bu hani neydi arkadaşlar hatırlarsınız. A M D'nin F S R teknolojisini kullanarak grafikleri bir nebze de olsa düşürüyor ama F P S'i arttırıyor arkadaşlar. Ha böyle oynamak mantıklı mı derseniz bence daha kat edilmesi gereken gerçekten F S R teknolojisinde biraz yol var diyebilirim. Kullanılır mı? Evet kullanılır. F P S elli F P S oynamaktansa bu şekilde seksen F P S oynamak tabii ki daha mantıklı. Yalnız polis varmış. Polisi ezmeyelim. Aha.
Adam çarptı polise. Yalnız ben bir şey yapmadım hoca. Bak aa, bana sıkıyorlar. Ben bir şey yapmadım ya. Bana niye sıkıyorsunuz arkadaş? Şu anda F P S'imiz seksen üç, seksen yedi, seksen bir değişiyor arkadaşlar. Tabi biraz önce ayarlar kısmında gösterdiğimiz Fidelix F X Super Quality arkadaşlar buradan kapatalım. Uygula diyelim. Evet, şu anda F P S'imiz gördüğünüz gibi seksenden elli beşlere düştü ama grafik kalitesinde baya baya bir artış oldu. Siz bunu ultra ayarlarda da oynasanız arkadaşlar böyle bakın akıcı bir şekilde çok rahat oynayabileceksiniz. Normal şartlarda altmış üstü gayet güzel olurdu ama kırk yedi F P S'te de rahatlıkla donmadan, kasmadan ve grafik kalitesinden ödün vermeden Cyberpunk oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Cyberpunk'ta değerler bu şekildeydi. Lafı fazla uzatmadan başka bir oyuna bakalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki ve son oyunumuz Valorant. Rekabetçi oyunlarda C S G O ile ortalama yakın F P S'ler verdiği için Valorant testi yapıyorum. C S yapma gereği duymadım. Görüntü ayarlarına geldiğimiz zaman bütün sınırlamaları kapattım arkadaşlar. Grafik kalitesi kanadına geldiğimiz zaman yüksek, yüksek, yüksek. V net ve dikey eşitleme kapalı. M S A dört X, eş yönsüz filtreleme on altı X, netliği arttır, beta deneysel keskinleştirme ve alttakilerin tamamı açık bir şekilde oyuna şu anda giriyorum arkadaşlar. Yeni harita Pearl haritası. Burada oynuyoruz. Şu anda şey açılmak üzere. Bakalım, üstü atlayamadık. Şuradan geliyorlar genelde. Bir bakalım. Gelen giden olacak mı? Şuraya saklanalım. Bakalım, şu an yok. Evet, sanırım öbür taraftalar. Yoksa gelen olsaydı şimdiye kadar çoktan buraya zıplarlardı arkadaşlar. Şuradaki şeyi bir alalım. Sıcaklıklar şu anda grafik kartı yetmiş üç derece, yetmiş beş kullanıma, otuz yedi kırk kullanıma da altmış dokuz derece işlemci sıcaklığı var. Şu anda yedi buçuk gigabayt bir RAM kullanımı var arkadaşlar. Ortalama iki yüz otuz F P S dolaylarında değişiyor tabi yer yer. Evet, şu anda hiç adam kalmadı. Şuradan ölmeye gidiyoruz. Bir kişi öldürdük. Güzel. Başka? İki. Ah, can bitti. Ah be. Reyna'yı görmedik. Maalesef öldük arkadaşlar. Neyse, bomba da patladı. Patla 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 patlamadı. Evet, bir dahaki el bu sefer buradan gelecekler. Büyük olasılıkla buradan gidelim arkadaşlar. Sıcaklıkları ve F P S'leri siz zaten görüyorsunuz. Evet, şu, gene şu duvarın arkasında biraz bekleyelim. Gelen giden olacak mı diye. Evet, Reyna kafadan yedi, ölmedi. O nasıl oluyor? Oraya bir tane şey attık. O çok iyi. Bu elde de bir tane aldık. Oraya bir duvar açalım. Biri sıkıyor ama. O adamlar kaçtı zaten oradan. Evet arkadaşlar, şu anda üç gigabayt bir video belleği kullanımı var. yüzde seksen üç ekran kartı kullanımına yetmiş üç derecelik bir sıcaklık var. kırk üç işlemci kullanımına altmış sekiz derece. Adamlar geldi bu arada. Hop hop. Ah be.
Cemmellik öldürdü bizi. yedi buçuk gigabayt bir RAM kullanımı var. Ortalama iki yüz iki yüz otuz F P S, iki yüz yetmiş yerine göre değişiyor arkadaşlar. Siz zaten ben oynarken takip etmişsinizdir. Valorant'ta bu şekildeydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurulumları ve oyun testlerini izlediniz. Bence gerçekten çok güzel bir bilgisayar oldu. Ben çok keyif aldım. Hem montajını yaparken hem kurarken, oynarken ve sistemi size aktarırken gerçekten keyif aldım diyebilirim. Montajı bence gerçekten çok güzel oldu. Kablolamasına falan biraz özendim. Siz aldığınız zaman Tebilon size kurulu bir şekilde, ekran kartı hariç kurulu bir şekilde gönderecek. Siz sadece ekran kartını takıp direkt oyunlarınızı yükleyip oynamaya başlayacaksınız. Kutularını, garanti belgelerini, her şeyini yanında gönderecek ve Tebilon firması kargolamaya çok önem veren bir firma. Bundan dolayı da kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Ürünün stokları kısıtlı. Onun için bu bütçede bilgisayar almayı düşünen arkadaşlar varsa bence kaçırmasın. Ürünün linkini aşağı açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan girip satın alabilirsiniz. Ve Tebilon'da şöyle bir kampanya da var arkadaşlar. Tebi Game. Tebi Game nedir? Tebilon'dan bir ürün alıyorsunuz arkadaşlar. İçerisinden o kodu bulduğunuz zaman o kodu girip siteye yapıştırıyorsunuz ve PlayStation beşi misal beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L gibi uçuk fiyatlarla, buna benzer yüksek fiyatlı ekipmanlarda çok ucuza alabildiğiniz bir sistem geliştirmiş. Bunun ismi de Tebi Game. Tebi Game'i en rahat takip edebileceğiniz yer Tebilon'un kendi Instagram sayfası arkadaşlar. Tebilon'un da Instagram sayfasına şuradaki görselden gidebilirsiniz. Bu tarz kampanyaları kaçırmamak için arkadaşlar Tebilon'un Instagram sayfasını da takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Hala Instagram sayfamızı takip etmiyorsanız girip Instagram sayfamızı da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.